Her şeyi Allah bir vakte göre ayarladı. Senin nasıl ecelin var, o vakit gelmeden istesen de ölemezsin. Çocuğun secdeye kapanması için, ana baba tanıması için de Allah bir vakit koydu. Onun ergenliğine, buluğ çağına da bir vakit koymuştu. Dişlerinin çıkmasına da bir vakit koymuştu. Her şeyin bir vakti var. Ah keşke o vakti biz bilseydik de ne iyi olurdu. Ama o zaman sabır imtihanı kalmazdı. O vakti sadece Allah biliyor. Kader onun elinde. Biz ha yarındır, ha ertesi gündür. Ha yarın, ha ertesi gün üç yüz altmış beş gün geçireceğiz. O üç yüz altmış beşi üç yüz altmış beş ile çarpacağız. Buna rağmen sabrımız bitmeyecek. Heyecanımız ve umudumuz tükenmeyecek. Böylece Allah'ın izni ve keremiyle çocuklarımız iyi insanlar olacaklar. kırk kere alkol fıçısında sabahlasa, alkol fıçısında sabahlasa bu insan çocuğu değil mi? Sabaha çıktığında gusledip ya Rab kabul et beni dese Allah kabul edecek. Sen niye kabul etmiyorsun? Ne biçim annesin sen? Ne biçim babasın ki sen? Allah onu bin bir pislikten çıkıp gelse, tövbe etse kabul edecek. Sen ama kapıyı kapatıyorsun. Olmaz diyorsun çünkü. Kardeşlerim, anneler, babalar, ya keşke yuvarlanmasın gençler. Ama bırakın yuvarlansınlar. Siz ayakta durun ki gelip sarılıp kurtulacakları bir tahta olarak okyanusta sizi bulsunlar. Siz mateme dönerseniz, sabrınızı tüketirseniz, siz heyecanınızı bitirirseniz, bu çocuk döndüğünde hangi kapıya dönecek?